Evet, Kanal Türkiye izleyicileri, CityExpo e, gerçekten de harika bir organizasyon. Röportajlarımız devam ediyor. Tabii ki ne demiştik? E, haftalar öncesi yayınımızda da e, Akdeniz Belediyeler Birliği ev sahipliği yapacak ve Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanımız, aynı zamanda Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek buradalar. Efendim, Kanal Türkiye olarak fuardayız biz de. Sizlerle birlikteyiz. Organizasyon harika, katılım çok güzel. E, yurdun çok ama çok çeşitli yerlerinden belediye başkanlarımızı burada görüyoruz. Sizlerin sayesinde onlarla röportaj yapma fırsatı buluyoruz. Antalya'ya bunları yaşattığınız için öncelikle ben e, bir televizyoncu olarak teşekkür etmek istiyorum. E, ondan sonra sizi sözü size bırakıyorum, fuarla ilgili, etkinlikle ilgili görüşleriniz.
Evet, teşekkür ediyorum Barış'cığım. Ee, size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki Antalya'mız çok özel ve güzel bir yer. Mustafa Kemal Atatürk'ün hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel şehri Antalya dediği gibi. Bugün burada e, ülkemizin dört bir yanından sekiz yüz elliye yakın belediye başkanı, belediye başkan yardımcısı, yönetici arkadaşlarımız, bakanlık temsilcileri, sektör temsilcileri, özel idareyi de aldık bu yıl. Üçüncüsünü yapıyoruz biliyorsunuz. Bütün e, kurum kuruluşlarla işbirliği içerisinde Türkiye Belediyeler Birliği, Akdeniz Belediyeler Birliği ve ANFAŞ işbirliğiyle düzenlediğimiz bu şehir teknolojileri fuarı ve belediye sempozyumuyla ilgili son derece katılımdan e, çok memnunum. Öncelikle onu belirtmek isterim. Tabi burada sadece e, biz değil, buraya katılan belediye başkanı arkadaşlarım, yöneticiler çok önemli. E, burada e, tabii ki bir şehrin en önemli e, yerel yönetimlerden geçiyor. Şehrin güzelleşmesi bizim işimiz. E, burada bütün belediye başkanı arkadaşlarım araç gereçleriyle, yani kısacası üreticiyle tüketici. Tüketici biziz. Ben mesela orada bir tane e, temizlikle ilgili, e, yol süpürmeyle ilgili çok güzel bir araç beğendim mesela. Alanya Belediye'miz yirmi tane otobüsü aldı. Buna benzer bütün belediye başkanı arkadaşlarım e, burada e, işte şehir mobilyaları dediğimiz park bahçe düzenlemesinden tutunuz, asfaltından, kaldırımından her yerine kadar e, birçok anlamda e, aradıklarını burada bulabildiler. Ve de e, son derece e, katılımdan e, memnunuz. Onlar da çok memnunlar. E, biz de onun mutluluğunu yaşıyoruz Barış'ım.
Evet, e, Antalya e, bu konuda gerçekten de önemli bir e, üçüncüsü bu yıl tabii ki. Biz yurt genelinde ama duyum alıyoruz ki az evvel e, direktör e, Münevver Hanım'la da röportaj yaptık. Onunla da aynı şeyi konuştuk. E, yurt genelinde en büyük fuarlardan bir tanesi, yani teknoloji ve şehircilik anlamında e, örnek de teşkil ediyor.
Tabii.
Öyle değil mi başkanım?
Kesinlikle hem örnek teşkil ediyor. Ayrıca ana temamız bu yıl e, geri dönüşüm.
Hı hı.
E, yani güzel bir çevre hepimiz için önemli.
Hı hı.
Ee, ana temamız da geri dönüşüm olunca onunla ilgili de çok güzel çalışmalar var.
Hı hı.
Burada sektör temsilcileri var. Ayrıca yurt içinden yurt dışından katılan belediye başkanı arkadaşlarım var. Sektör temsilcileri var. İşte Gürcistan'dan tut birçok ülkeden, ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden on tane belediye başkanı arkadaşım burada.
Evet.
Hepsiyle ayrı ayrı görüşüyoruz. Şimdi belediye başkanımızla kokteylde beraberiz.
Hı hı.
Ee, yarın daha da kalabalık olacağını ümit ediyoruz. İnşallah bu tabii ki böylesi fuarlar kentlere büyük hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda büyük katkılar e, vermektedir.
Evet.
Biz de tabii Antalya olarak, Akdeniz bölgesi olarak böylesi fuarlara hep ev sahipliği yapmaktan onur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz.
Evet. Başkanım, e, sizi her zaman böyle müsait yakalayamıyoruz. Yakalamışken de şu an ekran başında bizi izliyorlar. E, Konyaaltımızla ilgili de, o güzel ilçemizle ilgili de birkaç e, on iki bin on iki özellikle beklentiler vardır. Halkın beklentileri.
Tabii ki.
Sizin de mutlaka vardır beklentileriniz. Biraz bilgi aktaralım başkanım.
Şimdi e, tabii ben Muhittin Böcek olarak e, üçüncü dönem belediye başkanıyım.
Başarıyla devam ediyoruz.
E, aynen hep oy oranımız önce yüzde yirmi iki ile seçildik, sonra yüzde elli iki nokta sekiz, yirmi dokuz Mart'ta da yüzde altmış altı ile seçildik. on bin nüfuslardan aldık. Şu anda yüz yirmi yedi bin altmış sekiz nüfusumuz. Tabii ki bizim yazlıkçılarımız, bir gecelememiz otuz üç bin turist yatak kapasitesi olan bir ilçedeyiz. Birinci sınıf ilçe olduk.
Hı hı.
Ee, burada e, tabii öncelikli hedeflerimizi belirleyerek bir dönem yaşadık. İşte şehir merkezinden kopuk, e, böylesi devletin lisesinin bile olmadığı günlerden, işte o günlerde paramız yoktu, Boğaçayı deriz. Orada zakkum e, işçilerime kökletiyordum, e, parklara dikiyorduk. Bugün işte belediye e, teknolojileri işte fuarda da birçok güzellikleri görünce hep artık bundan sonra çağdaş bir kent için e, değişimin yaşandığı kent oldu Konyaaltı. E, bu üç dönemlik süreç içerisinde hep öncelikli hedefleri belirledik. Bir beş yıl tamamladık, bir on yıl tamamladık. Derken üçüncü dönemimizde de hedeflerimiz çok açık bellidir. Herkesin mutlu olduğu, e, aradığı her şeyini bulabildiği bir Konyaaltı ilçesindeyiz. iki bin on iki olarak e, şu anda Antalya'nın Akdeniz bölgesinin en büyük belediye hizmet binasını yaptık. yirmi altı Nisan'da çok amaçlı bu belediye hizmet binamıza geçeceğiz. Orada bütün kurum kuruluşlar açacağız. dört yüz kişilik toplantı salonlarımız, iki yüz elli kişilik, yüz kişilik, bütün kamu kurum kuruluşlar, bütün sivil toplum örgütlerini kullanacağı çok amaçlı bir binamıza geçiyoruz. Ayrıca e, dünya şampiyonu Ahmet Ayık abimiz kendi adına e, bir Konyaaltı'mıza kültür merkezi kazandırıyor. altı ay süresi var. altı ay içinde onu açıyoruz. E, şimdi KOSİM diyoruz, Konyaaltı Sosyal Hizmetler e, Gıda e, Bankası ile ilgili, yardımlarla ilgili bunun biz mecliste e, meclisten de geçirmiştik. Şimdi o merkezimizde e, yönetmeliğini hazırlamıştık. Şimdi hemen Konyaaltı'mızda Atatürk Bulvarı üzerinde hemen Bodrum Gıda Bankası olacak. Üzeri giriş psikolojik danışma merkezi, işçi istihdamı ile ilgili sosyal yardımlaşmanın yetkilileri, ikinci katta yabancı dil kurslarının olduğu, el emeği göz nuru halk eğitime vereceğimiz yerlerimiz olacak. E, Son katı da e, biliyorsunuz son zamanlarda e, görme engelli kardeşlerimiz, vatandaşlarımız e, bilgisayar şeyiyle sesli onların e, çok kütüphaneye ihtiyacı var. İki ayrı kütüphaneyi yapıyoruz son katı da. O da bir kültür merkezi gibi çok amaçlı olacak. Konya Sosyal Hizmetler Merkezi. E, şu anda mevcut binamızdan çıkış yapacağımız yere kent konseyini oluşturduk. E, KONTAP, Konya Turizm Altyapı Birliği'ni oluşturduk. O yönetimler. Ayrıca yine Liman Mahallesi'nde Konyaaltı Sanat Evi, Konyaaltı Halk Eğitim'in yerleri, orada kurs gören ablalarımız, emeklerimiz var. Bütün herkesin kurslarını en iyi şekilde alabileceği, bütün etkinliklerde kullanılabilecek o binamızda yeni binaya geçince orayı da bir kültür merkezine dönüştüreceğiz.
Hı hı.
Olimpik yüzme havuzu ile ilgili valiliğe Pınarbaşı mahallemizde orayı verdik. Tam olimpik bir projesi, her şeyi hazırladığımız bir yerimiz. Dün işte Alper Duru Okulu'nun açılışı, anaokulunun açılışını yaptık. O çok önemlidir. Burada mülkiyeti belediyemize ait bir yeri tahsis yaptık ama bahçe düzenlemesi dahil hepsini biz yaptık. Dün açılışını gerçekleştirdik. Bir de ben e, Muhittin Mustafa Böcek e, okulu yaptırıyorum şu anda. Valilikle protokolümüzü yaptık.
Hı hı.
E, orada da işte rahmetli babamın da ismimizi yaşatacağız. E, otuz iki derslik en büyük okulda yapıyoruz. Kısacası Konyaaltı eğitim, kültür bakımından eğitim seviyesi yüzde doksan sekiz buçuk. Bütün gazetelerde çıktı. Araştırmalar hep öyledir. Böylesi bir çağdaş ilçede belediye başkanlığı yapmak beni çok da mutlu eder. Bunun yanında da işte bir de Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanıyım. Bütün Burdur, Isparta, Muğla illerine de hep gidiyorum. Orada da bölge toplantıları yapıyoruz. Orada yine belediye başkanı arkadaşlarımızın sorunlarını gündeme getiriyoruz. Onların bir ortak sorunları varsa onu onlara köprü oluyoruz. İşte bakanlık düzeyinde onu çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Her yerde olmaya çalışıyoruz.
Evet, biz öncelikle tabii Kanal Türkiye olarak e, Akdeniz Belediyeler, Belediyeler Birliği'ndeki başarınız ve tabii ki e, bu bütün halkımız tarafından, milyon Antalya halkı tarafından Konyaaltı'ndaki başarınız, e, Konyaaltı'nın çehresinin değişmesi, e, giderek yukarı zirveye doğru tırmanması, bunların hepsinde tabii çok büyük emekleriniz var.
Evet.
Biz Kanal Türkiye İnternet Televizyonu ve Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak, e, ben program sahibi Barış Sarıcı olarak öncelikle bu başarılarınızın devamını diliyorum. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben de Kanal Türkiye olarak sizlere iyi yayınlar diliyorum. Ayrıca Barış'la Türkiye'yi bugüne kadar hep izliyorduk. Bundan sonra Kanal Türkiye olarak siz de izlemeye devam edeceğim.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sizleri seviyoruz, iyi yayınlar diliyoruz Barış'cığım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkürler.
Sağ ol canım kardeşim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.